Ben balıkçı İbrahim. Ekmeğimi yurdumun denizlerinden kazanıyorum. Bilinçli avlanma eşittir vatana hizmet.
Ben Murat, vatanı görevimi baba yadigarı topraklarımda yapıyorum. Yurttaşlarımın karnını doyurmak eşittir vatana hizmet.
Simitçi Muharrem derler bana. İşimiz simit satmak. Vatandaşa hizmet eşittir vatana hizmet.
Ben Fikret Öztürk, Opet'in kurucusu ve yönetim kurulu başkanıyım. Kaliteli hizmet eşittir vatana hizmet.
Ben Yonca Lodi. Vatanıma müzik yaparak hizmet ediyorum. Çünkü sanata hizmet, aydınlık yarınlara hizmet eşittir vatana hizmet.
Adım Serkan Bilgin. Görevim bilimsel araştırmalar yapmak. Türk bilimine katkı eşittir vatana hizmet.
Ben Ali Ölker. Bir kamu kuruluşunda çalışıyorum. Evladımızın geleceği için. Evladımın eğitimi eşittir vatana hizmet.
Ben Profesör Doktor Sabiha Paktuna Keskin. Vatanıma olan borcumu sağlık sektöründe çocuk doktoru olarak ödüyorum. Sağlık hizmeti eşittir vatana hizmet.
Ben Berna Laçin. Tiyatro yaparak topluma ayna tutmaya çalışıyorum. Çünkü Türk tiyatrosuna hizmet eşittir vatana hizmet.
Benim adım Çağla Su Yıldırım. Büyük Esma Sultan İlköğretim Okulu'na gidiyorum. Okuyup ileride ülkeme hizmet etmek eşittir vatana hizmet.
Ben Fatih Altaylı. Ülkeme ve milletime dürüst habercilik yaparak hizmet ediyorum. Doğru haber eşittir vatana hizmet.
İsmim Ayşe. Anneyim. Mehmet'ime bakıyorum. Onun sağlıklı ve parlak geleceği eşittir vatana hizmet.
Ben Mehmet. Samsun'dan Mehmet. Adana'dan Mehmet. Van'dan Mehmet. İzmir'den, Ankara'dan, Mersin'den Mehmet. Konya'dan, Edirne'den, Erzurum'dan Mehmet. Ülkemin huzuruna göz koyanlara göz açtırmayan Mehmet. Öğrenci kardeşimin, hocalarımın, bilim adamlarının, esnafın, sanatçının yanındaki Mehmet. Ülkesinin huzur içinde kalkınması için canını veren Mehmet. Anasına, babasına ve milletine müteşekkir olan Mehmet. Ben Mehmet. Vatani görevimi ülkemin dört bir yanında yapıyorum. Yurttaşlarımın huzur içinde çalışmasını sağlamak eşittir vatana hizmet. Vatanını en çok seven, işini en iyi yapandır. Ben size güveniyorum. Siz de bana güvenin. Çünkü ben Mehmet.